Merhaba arkadaşlar. Ee, bazen bir kadın bir çocuk doğurur. Onu kendi için doğurduğunu zanneder. Ama bir şey olur, hayatta yollar değişir, şartlar değişir ve o çocuk başka bir çocuğa anne demek durumunda kalabilir. Yani bunu niye söyledim? Bugün Anneler Günü ama sadece doğuranların anne olmadığı, başka çocuklara, hatta başka insanlara, başka büyük çocuklara annelik yapan bütün annelerin içinde vicdan olan, sevgi olan, merhamet olan bütün canlıların, erkek ya da kadın fark etmiyor, bitkilerin, hayvanların, anneliği kalbinde hisseden herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum. Şimdi Reiki ile ilgili konuşmak istiyorum bu sefer de. Önce şunu söyleyeyim, ben on yıl kadar önce tamam bir arkadaşımın vasıtasıyla e, psikolog doktor Işın Akı'yla karşılaştım ve Reiki böyle girdi hayatıma. Reiki'den sonra da diğer öğretiler girdi tabii ki hayatıma. E, buradan Işın Hanım'a öpücükler, sevgiler gönderiyorum. İyi ki karşılaştım onunla. Çok şükür. Reiki şöyle, bana şöyle bir etkisi oldu. Hatta çok uzun bir süre değil yani, Reiki'ye başladıktan bir hafta sonra falan. Böyle sanki şunun gibi bir göle, duru bir göle, durgun bir göle, hani bir taş, bir taş atarsınız da böyle hareler oluşur ya, aynı onun gibi beni birisi sanki o gölün içine attı. Etrafımda hareler oluşmaya başladı ama bütün bu hareler, bu halkalar e, sevgi ve iyilik halkalarıydı. Yani o günden sonra işte hayatımda bir fark ediyorum. Mesela işte uzun süredir tatsız olduğum birisiyle aram düzeliyor. İşte bir iyi haber alıyorum. Hiç beklemediğim yerden bir güzellik geliyor. Allah Allah, bu da geldi, bu da oldu. Böyle bir iyilik hareketinin içine düştüm. Hatta hiç negatif duygular beslediğim bir hanım vardı tanıdığım. Ondan sonra ona bile pozitif duygular beslemeye başladım. O da öyle tabii. Karşılıklı. Hatta bunu konuştuk da sonra. Bana birinci etkisi bu oldu. İkinci etkisi de şöyle. Hani böyle bir ormanın içinde, yemyeşil bir ormanın içerisinde dere akar ya, böyle pırıl pırıl, pırlanta gibi, şıkır şıkır oradan akar. İşte biz de aslında öyle bir dereyiz bu dünyaya geldiğimiz zaman. Öyle şıkır şıkır, tertemiz, pırıl pırıl akıyoruz hayatın içerisine doğru. Ama sonra bir şey oluyor. O derenin bir yerine bir dal düşüyor. Üç tane yaprak düşüyor. Bir tane kütük düşüyor.
Sonra bir bakıyorsun işte geçerken biri sigara izmeti, izmariti atıyor. Bir başkası su şişesini atıyor. Ve o dere kirlenmeye, orada tıkanan yer kirlenmeye başlıyor. Aslında yukarısı gene pırıl pırıl. Özümüz ve kökümüz gene pırıl pırıl ama bir yerde yaşadığımız hayal kırıklıkları, üzüntüler, işte karşılaştığımız haksızlıklar, adalet duygumuz zedeleniyor ve orada ufacık böyle kirli bir göl oluşuyor. Bazen çok büyük tabii, onu temizlemezsen daha da büyüyor. Reiki bende şöyle oldu, görünmeyen bir el geldi, oradaki o tıkanık olan, kirlenen yerimi geldi temizledi, dalları kaldırdı, çöpleri kaldırdı ve ben gene akmaya başladım. Bu bütün insanlar için böyle, onu da söyleyeyim. Tabii ki bu dere her zaman böyle billur gibi, pırlanta gibi akmayacak. Bir müddet sonra gene birileri üzecek, birileri canını yıkacak, gene birileri orayı tıkayacak, gene temizleyeceksin. Hayatın döngüsü bu zaten, yani hep iyi iyi olmayacak. Ama Reiki'nin bana ilk etapta hissettirdiği bunlardır. Bunu söyleyeyim, başlangıç noktam Reiki olduğu için ben Reiki ile devam ediyorum ve ilerleyen zamanlarda size diğer öğretilerle ilgili bilgiler de vereceğim ama şu anda benim için bu çok önemli. Bir de başlangıcında enerji vermek için dokunmayı çok severim. Ben dokunarak enerji veriyorum. İlerleyen zamanlarda uzaktan göndermeyi de öğrendim tabii ama başlangıç için insanlara, aileme dokunarak enerji vermeyi çok seviyorum. Bana, bana da çok iyi geliyor. Ayrıca Reiki'nin böyle bir iyiliği de var. Siz birilerine enerji verirken sizde de o enerji akışı oluyor ve size de faydası oluyor. Bu evrensel bir enerji bir de. Bu bana ait bir şey değil. Aslında hepimizde olan bir şey. Şöyle oluyor, birilerimize kısmet oluyor. Bunu kullanmayı öğreniyoruz. Buna inanıyoruz bir de tabii. Kullanmayı öğreniyoruz bunu. Yoksa herkeste olan bir enerji bu. Özel bir insan değiliz yani. Bu işleri yapanlar özel bir insanlar değil tabii ki. Dünyanın, evrenin enerjisi bu. Ağaçların, çimenlerin, çiçeklerin, bizim, hayvanların ve do- dolaşıyor dünyada bu enerji. Biz bunu birine yönlendirmeyi öğreti- öğreniyoruz ve öğretiyoruz. Onun için yani özel değil bu durum. Şimdi Reiki'nin hayatıma girdikten sonraki ufak tefek şeylerle, ufak tefek değil, zaman geçtikçe onlar çok büyüyor. Ruhumda ya- temizlikleri, iyilikleri, işte insanlarıma faydaları, arkadaşlarıma faydalarım olması tabii ki beni çok mutlu ediyor. E, Reiki yaptığınız zaman bir tek siz değil, zincir gibi o sıçrıyor öbür tarafları da o halka gibi başkalarına da o güzellikler sıçrıyor.
Bütün öğretilerde bu böyle. Hep söylediğim gibi yani diğerlerini bunlardan ayırmıyorum. İlerleyen zamanlarda diğerleriyle ilgili de bilgi vereceğim ama bu bir vefa olduğu için ve ben Reiki ile başladığım için, şimdi de Reiki seansları yaptığım için bunu anlatmak istiyorum. Yoksa birinin öbüründen hiçbir farkı yok. Önce bunu da söyleyeyim size. Bütün öğretiler, bütün dinler, sevgi, saygı hep güzellik üzerine kuruludur aslında. Ama işte insanlar bozuyorlar. Bazen hani dinleri bozuyorlar. Yoksa Kur'an'da da var mesela öyle reiki, yani enerji, işte bir insana gülümsemek ibadettir, iyi davranmak ibadettir, yetimin kafasını okşamak ibadettir. Bunlar diğer dini kitaplarda da var. Onlar insan eline geçince bozdu onları tabii ticari zekalar. Ama bu öğretiler hala iyilik üzerine çalışıyorlar. Sadece iyilik. Yani kötü bir şey dileyemezsiniz. Bana reiki ile şunun bacağını kırdırt diyemezsiniz kimseye. Öyle bir şey olmaz. Zaten öyle bir şey yapan insana da karma gelir onu bulur yani. Hani bumerang gibi döner ona vurur. Bu öğretilerde kötü hiçbir şey yok. Reiki'de de kötü bir şey yok. Bir de enerjisi yüksek bir insanım. Onun için de enerjiyle çalışmayı çok seviyorum. Yani kendini bu öğretilerden hani herkes baktığı zaman herkes kendine en yakın bulduğuyla yoluna devam ediyor ama dediğim gibi bu bir ağaç, bu öğretiler. Bunun bir sürü dalları var. Kökte bir enerji var. Onun da bir sürü dalları var. Kim istiyorsa o dala gidiyor ya da hepsinden de birer parça birer parça öğrenebiliyorsunuz. Herkese tabii ki bunu tavsiye ediyorum. E, bir de anında hayatınıza güzellikler. Tabii bir de şöyle bir şey. Bunların hepsi Allah'ın kulları için yarattığı kolaylıklar. E, o, o yolla gidip bulamadın mı, insan olamadın mı ya da iyi olamadın mı? O zaman bu yolumdan git diyor kulum. İstiyorsan şu yolumdan git. Bak Allah'ın nimetleri de, fırsatları da, imkanları da sonsuz. Azla yetinmeyin. Çok isteyin, çok şeyiniz olsun. Onları iyi niyetle kullanacağınızı düşünün. Yani bütün dini kitapları da okuyun, bütün dinleri de araştırın, bütün öğretileri de araştırın. Hepsinden birer parça alıp da da hayatınıza idame ettirebilirsiniz. Çok da güzel olur. Ama dediğim gibi benim başlangıç noktam Reiki'ydi. Onun için Reiki ile devam ediyorum. Diğerlerinden de yardım alıyorum. Seanslar yaptığım zaman Reiki ile başlıyorum ama diğer öğretilerden de yardım alarak yoluma devam ediyorum. Ve çok faydası görülen bir şey. O tıkanan yolları açılıyor. Önce büyük bir yol açılıyor ya, ondan sonra orası o derecede büyük bir daha kapanmıyor. Hani ilk anlattığım dere akıyor ya, o yolu açtıktan sonra ondan sonra ufak tefek tıkanmalar oluyor. Zaten Düzenli olarak reiki yaptığınız zaman, e, kurallarını uyarıp da yaptığınız zaman bir müddet sonra kuralları artık uymasanız da oluyor. Çünkü siz reikisiniz artık. Her şeye olumlu bakıyorsunuz, her şeyin güzel tarafını görüyorsunuz. Şükür halindesiniz. Onun için de hep iyilikler de sizi buluyor. Kötü bir şey olmuyor mu? Oluyor. Onlardan da ders çıkarmak gerekiyor. Kötü insanlarla negatif, kötü demeyelim. Ee, bu bunları anlayamayan, algısı o kadar açık olmayan insanlarla da karşılaşıyorsunuz. Ve onlarla da mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz. Yani hani Reiki'ye başladık ya da işte bu öğretilere başladık. Herkes güllük gülistanlık, oh ne lay lay lom durumu yok tabii ki. Ama kendinizi negatif insanlardan korumayı da öğreniyorsunuz. E, negatif, onları kötü olarak da görmüyorsunuz. Onlar da kendi halinde, zamanı geldiğinde onlar da bunu anlayacak diye umut ediyorsunuz. Hiç anlamayabilir de. Ama enerji vermek, enerji almak, enerji akışını sağlamak bu dünyanın bir mucizesi. Her şey gerçekten enerjiymiş. Bunları deneyenler, bunları yaşayanlar hepimiz bunu biliyoruz. Her şey enerji. Bu dünya sihirlerle ve mucizelerle dolu. Mucize illa çok büyük bir olay olması gerekmiyor. Ya güzel söz söylemek de mucizedir. Düşünsenize, birisini diyorsun ki teşekkür ederim. Bakın teşekkür ederim derken gülümsüyor suratınız. Gayri ihtiyari gülümsüyor. Birisine diyorsun ki seni seviyorum. Ya da yanlış bir şey yapıyorsun, özür dilerim. Hem siz rahatlıyorsunuz, hem karşısındakini rahatlatıyorsunuz ve hem kendi enerjinizi yükseltiyorsunuz, hem karşınızdakinin enerjisini yükseltiyorsunuz. Yani güzel söz söylemekten çekinmeyin. Ee, öyle bir bencil döneme denk geldik ki herkes kendine, herkes kendine. Yani ne bileyim birinde işte ya küpen ne kadar güzel dediğiniz zaman onun içerisine bir güzellik, bir iyilik tohumu atıyorsunuz. O da belki bir başkasına gidip diyecek. Ama böyle güzel söz söylemeyi, onlar da reiki. Hani güzel söz söylemek de reiki, o da güzel enerjidir. Ve güzel sözlerinizin çok söylendiği, güzel sözleri çok duyduğunuz bir yaşam diliyorum size. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.